Merhaba arkadaşlar, Oyun Prosu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Roblox karşınızdayız. Arkadaşlar bugün Roblox oynuyorum. Ee, sö- sözümü tut tutamadım arkadaşlar. Ş- şeydeki gibi saat saat on ikide atamadım. Ee, unuttum. Ş- evet ilk önce ya unuttum. Videoyu saat on ikide çektim. Arkadaşlar oyun, oyun sesini kısmak zorundayım, yoksa telifin babasını yeriz. Ee, ya unuttum, saat on ikide çektim videoyu. Ee, o yüzden videoyu montajlamasına kadar falan filan bayağı bir uzun sürecek. Yani saat ikide gelecek video, haberiniz olsun. Saat iki üçte gelecek. Saat on ikide çekiyorum arkadaşlar. Çünkü saat çünkü saat on ikide uyandım. Haberiniz olsun. Ya kusura bakmayın ama yarın öyle bir şey olmayacak. Hatta yarın iki tane video gelecek. Ee, kaçırmayın. Şöyle gidelim. Ee, oyunu anlatayım size. Burada pizzacı dükkanı kuruyorsunuz arkadaşlar. Şurada adamlar var. Adam beş bin T L'si var. Benim bir şey önce bir, bir yıl önce falan indirmiştim oyunu. Bir beş bir milyon T L'm falan vardı. Evet, bayağı beklettim. Ben bildiğiniz gibi bıraktım oyunu. Zaten kendi kendine para geliyor. Öyle paralar çatır çatır gelmeye başladı. bir milyon yaptım. Yani rekor. Şimdi dükkanımı kurmak istiyorum. Bak, kurmaya başlayacağım şimdi. Ee, bazı asmalar olabilir onlar. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Oyun çok aşırı şey. Nasıl diyeyim? Aşırı ağır. Şimdi bir koracak bir yer bulup gelelim. Arkadaşlar yerimi buldum. Şurası. Oyunu zaten izleyerekten anlayacaksınız. Roblox'un devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya on beş like bekliyorum arkadaşlar. Bence zor değil. Ya yapabilirsiniz. on, on beş like bence bayağı az. Yaparsınız. Şimdi bekleyelim. Arkadaşlar bu ara e, yüzümü görmek istiyorsanız yüz aboneye ulaşmamız lazım. yüz aboneye ulaşırsak yüzümü gösteriyorum ve vlog videoları gelmeye başlayacak. Böyle bekleyelim. Şu an beklememiz lazım birazcık çünkü internetten dolayı. Arkadaşlar önceden bir dükkan kurdum. Bu bir milyon T L'lik olan değil ama Çok da iyi bir dükkan değil. Yani çok da iyi dükkan söyleyemem. Ama şurada durup pizzaları bir toplayalım. Şimdi pizzamız gelsin. Pizzaları şuradan alıyoruz. elli elli veriyor. elli T L veriyor. Oradan da işte geliştireceksiniz pizzaları. Daha çok para alıyorsunuz. Şu an benim kaç T L'm var? Şöyle aşağılara inelim. iki yüz elli T L'm var arkadaşlar. En aşağıdayım maalesef. Çünkü yeni başladım. iki yüz elli T L'm var. üç yüz, dört yüz liram oldu. Bir gidelim şöyle. Şuraya gidelim. yüz elli lira mı istiyordu? Bende dört yüz var. Şimdi dört yüz istiyor. Şunları, şunları alalım. Şu paraları. dört yüz T L'miz oldu. Arkadaşlar bayağı fazla veriyor parayı. dört, dört yüz T L'yi verdim. Çaylak aşçı. Çaylak aşçı oldum ben de. Artık ekmekleri daha iyi vermeye başladı. Bakın gördüğünüz gibi. Daha çok para verecek. Şöyle veriyor artık. Kaç T L veriyor bunlarla? Bunları kaç T L veriyor? yüz lira. Orada kaç lira istiyor? altı yüz elli T L. Yani altı T L topladığımızda bayağı bir gelişiyoruz. Arkadaşlar Roblox birazcık sık gelecek. E, P U B G bir daha gelmeyecek. Haberiniz olsun. Ya, is-, isteyenler olursa maalesef P U B G bir daha gelmeyecek. Ya, P U B G videolarını da sildim. Evet verdim. Şu an iki bin T L istiyor. iki bin T L. Herhalde şu an pahalı, pahalı veriyor. Bak bunlara yüz verdi. Oo. yüz, yüz, yüz yirmi beş T L veriyor. Şöyle şunları da toplayalım. Arkadaşlar bunlar burada toplansın. Biz de şöyle bir gidip şu evlere bakalım. Ev, ev satın alabiliyoruz mu bilemiyorum. Ama inşallah a-, alabiliyoruzdur. Şu eve girelim bakalım. Ben bu evi beğendim. Kırmızı ev. Bu arada en, en sevdiğim renk kırmızı, haberiniz olsun. Takımım G S. Galatasaraylıyım. Ben Fenerbahçeliler üzülmesin. Ama maalesef G S'liyim. Şöyle oturalım burada birazcık televizyon izleyelim. Oyun prosunu izleyelim biraz. Şaka şaka. Arkadaşlar Ahmet Ahmet'in hayatını izlemiyorsanız şimdi kanala girip izleyin. O da onu da bayağı güzel yapıyoruz arkadaşlar. Ahmet'in hayatı bayağı güzel oluyor. Arkadaşlarımla yapıyorum. Ee, beni kaybetmek isterseniz maalesef arkadaşlar oyun prosu denedim ama isim isim olmuş. Şu, şu öyle şurada gördüğünüz gibi D G F B ya siz beni eklersiniz. Şöyle yüz yirmi beş daha. E, tabii ki de artık ona vermeyeceğim. Sonra vereceğim. Bunlar ne? iki yüz lira istiyor. Verdim gittim. altı yüz lira istiyor. Ne için? Şu an ne oldu? Ha, kapandı. üç yüz lira verelim şuraya. Bir üç yüz T L'mizi verelim. Oo, yere zemini düzenledik. bin T L'miz var şu an. Şu an birazcık onu ge- geliştirmek istiyorum. Böyle bas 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 bas. Evet, yüz yirmi beş, yüz yirmi beş, yüz yetmiş beş T L'miz var. Şöyle yüz seksen, bin seksen, tam tam. Şu an verdiğim anda sıfır T L'm kalacak. Verdim gitti. Şu an sıfır T L'm var ama bayağı bir para veriyordur şu an. yüz yirmi beş lira. yüz yirmi beş lira veriyor hala ya. Bu nedir ya? yüz yirmi beş lira verdi. Şu an kaç lira istiyor? dört bin T L. yüz yirmi beş T L veriyor. Çok az. Neyse bunlar şurada toplansın. Şöyle ben de dışarıya halledeyim. bin yedi yüz elli T L istiyor. Acaba neden? Şöyle altı yüz T L'yi şuraya verdim. Işıklandırma herhalde bunlar. Yok, ışıklandırmalar sonra. iki yüz T L ne yapılabilir? Herhalde ee, bir kuruş verilir. Sadece bir tane taş alırsınız. Dur, dur. Roblox'ta arkadaşlar. Şöyle bin çok az. Birincinin kaç T L'si var? Oyunun birincisi on altı bin T L'si var. Şöyle biz biz bir durduralım arkadaşlar. Bayağı bir para kasalım. Sonra videoyu başlatırım. Arkadaşlar dört bin T L topladım. Şu an veriyorum. Verdim. dört bin T L şu an altı bin T L istiyor. Artık ketçaplı gelmeye başladı full. Hala yüz yirmi beş T L veriyor ya. Nasıl bir oyundur? Arkadaşlar çaylak hizmetçi diye bir şey geldi. bin iki yüz pizza yardımı istiyor. Ha, bin, bin iki yüz T L artık buraya birisi gelecek. Benim yerime kendisi toplayacak. Güzel. Şöyle al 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 al. bin iki yüz T L. Ver şunu. bin üç yüz T L'miz oldu. Şimdi verdim. Aşçı artık çalışıyor. Ha, aşçıya iki bin, iki bin beş yüz yirmi beş lira istiyor. Toplayalım. Topluyorum parayı. Çünkü gerçekten aşçıya ihtiyacım var. Artık paralar beleşe gelecek. Arkadaşlar bu oyunu yüklemek istiyorsanız şeyde var. Google Play'de var. Google Play Roblox yazarsanız çıkar. Oradan da yük- Bu modun ismi de pizza. Böyle aramaları pizza yazarsanız bulabilirsiniz. Şu an aşçıyı alalım. Arkadaşlar şu an tam bir param var. iki bin. Hayır, tam param yokmuş. Ee, şunları aldığımda tam para olacak. Yok, tam para değil. iki bin sekiz yüz lira aldım ve aşçıyı aldım. Şu an aşçı çalışmaya başlıyor. Ee, o da kendisi paraları çatır çatır versin bana ama oğlum aşçı bak alırsam var ya, o paraları alırsam var ya, alırım patron. Sen bir al onları, bak ben sana ne yapıyorum. Şuraya bin beş yüz T L istiyor. Tamam, verilir. bin beş yüz T L'yi ben veririm. Ya sorun yok artık. bin beş yüz T L bana az az para geliyor. Dışarıdan bir ses geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. bin yedi yüz T L. Hızlı al, hızlı, aferin. bin sekiz yüz T L'miz oldu. Şuraya basacağım bin sekiz yüz T L'yi. bin beş yüz T L'yi. Ya da bastım gitti. Bakalım ne geldi. Of, masalar çok güzel. Küçük menü. Ha, küçük menüler. Tamam. Adamlar geldi. Buyurun. Kasiyerler almamız lazım. Kaç lira? bin sekiz yüz. Oo arkadaşlar. Oluştular. Ee, arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Videomuz beğendiyse aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, bay bay. Bu arada bir sonraki videoda bu burayı çok güzel göreceksiniz arkadaşlar. Baya para para olacak. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.